O konsey mevzusu değildi. Yani bizim sana
Ya Parviz aynı şeyleri söyleyip söyleyip durma. Sana mı soracağım ne konuşup konuşmayacağımı?
Sesini yükseltmeden.
Serttirmeyin ya.
Sen yükseltemezsin zaten.
Allah Allah.
Yükseltmeyin.
Sana ne oluyor? Sana ne oluyor?
Ne demek ne oluyor?
Dur dedikten sonra çift şarjör çıkartıp yine bana ateş etmeye başladı.
Horozlanma sen de şimdi sus.
Sen düzgün konuş benimle.
Horozlanma. Horozlanma. Demek ki yani benim bir açığımı bekliyorlarmış. Açık olarak da bunu buldular. Vallahi bu açık değil, bu sizin açığınız.
Olimpiyat oyunlarından bir tanesiyle Bugünkü oyun için Dominik askeri milli takımında profesyonel uzun atlama hakemi getirdik.
karşı karşıyasınız.
Onlar bugün ödül için en uzağa sıçrayacak.
Sana bir şey diyeyim mi? Çekirge gibiydin he.
Profesyonel bir uzun atlama izler gibiyiz. Sema müthiş bir atlayış geldi. Kim ödüle daha iyi sıçrayacak bugün? Yasin biraz sert oldu mu?
Ben saçımın kılı değildi be hakem.
Yani.
My hair just touch.
Anlat bakalım ha. Hoş geldiniz.
Ben tam hazırdım, şu an hazır değilim.
Merve'yi de anlat bakalım tutuyor.
Olimpiyat oyunu.
Cirit.
O bu değil.
Cirit değil mi Ha öyle mi?
O girit, girit.
Mesela ben biriyle tartışıyorum. Konu kapanıyor ama Evrim geliyor bir şeyler serpiyor falan. Konu tekrar açılıyor.
Çok fenasın.
Senin neyin var?
Arabam var, evim var.
Hayır, böyle şey.